Yeni aldığım uygun fiyatlı ürünlerle makyaj yapıyoruz. Hiçbir ürün sürmeden kaşlarla başlıyorum.
Kaşlarınız ince telli ve seyrekse çok yeterli olur.
Lykd'ın bu ışıltılı cilt ürünüyle devam ediyorum.
Bu Glotion benzeri bir ürün. Ben primer olarak makyaj altına kullanıyorum daha çok. Yapısı su gibi ve ışıl ışıl.
Bence makyajın altına kullanmakla beraber highlighter olarak da kullanılabilir. Çünkü bayağı ışıltılı. Farla bir göz makyajı yapacağız.
Toz pembeyi göz kapağıma sürüyorum.
Bu farla ilgili söyleyebileceğim tek olumsuz şey aşırı tozutuyor. Mürdüm. Katlanma bölgemden geçeceğim. Kesik uçlu bir eyeliner fırçasıyla en soğuk kahveyi alıp eyelinermış gibi bir görüntü yapacağım. Aynı kahveyi göz altlarımdan da geçiyorum. Flormar'ın Lip and Cheek'leri. Bunun rengi o kadar tatlı ki. Pigmentasyon çok yeterli. Ne aşırı fazla ne de yok denecek kadar az. Technic markasının şöyle bir ürünü var. Ben bunu aslında highlighter diye almıştım ama bir sorunu var. Işıltısı çok iyi, kalıcılığı çok iyi. Makyajı gerçekten cam gibi yapıyor ve allığın pigmentini çok güzel arttırıyor. Bazı yerlerde makyajı kaldırıyor. İki tane dudak ürünümüz var.
İlki Flormar'ın bu kırmızı ruju.
İçinde pembelik barındırmayan kremsi bir kırmızı ruj arıyorsanız kesinlikle bu. Ama bu makyajla pek olmadı gibi. Asıl bu makyaja çok yakışacağını düşündüğüm Rival Love Me'nin bu dudak yağı. Bendeki şeftalili olan. Buram buram şeftali kokuyor ve ben şeftali çok severim. Bayıldım. Aldığım ürünleri genel olarak çok beğendim. İsimlerini açıklamaya bırakıyorum. Kocaman öptüm. Bay bay.